Onun yolunda kimseden korkmayız. Onu kazanma, Allah'ın rızasını kazanma, Allah'ın davasına sahip çıkma yolunda kimseden korkmayız. Ulan ne yapacaksınız? Söyleyin bakalım. Sizin elinizden ne gelir? E biz, siz bize uymazsanız biz sizi ipe çekeriz. Neyi çekeceksin ipe? Neyi çekeceksin ipe? Seni diyor. E çek. Ne olur? Zaten öleceğim ben. Zaten öleceğim. Sen beni Allah yolunda çalıştığım için, Allah dediğim için, Allah'ın davasına sahip çıktığım için, şeriat devlet olsun dediğim için sen beni ipe çekersen çek. Sen mi kârlı olursun, ben mi? Sen katil olursun, cani olursun, ben isem şehit olurum. Kısa yoldan cennete giderim. Günahlarım da tamamen silinir. Kârlı kim? Ben. Kârlı ben. Ben dünyada üzerime düşeni yaptığımdan dolayı ahirette hesabım kolay olur. Sen de benim hayatıma Müslüman olduğumdan, şeriatı hakim kılmak istediğimden, Kur'an anayasa olsun dediğimden dolayı sen de beni ipe çekersen ne olur? Bunun hesabını veremezsin. Sen katil ve cani olursun. E ben kanunlara göre yaptım. Tüküreyim senin kanunlara. İtin biri havlamış. O olmuş kanun. Bundan farklı değil. Bir yazı da çıkmıştı Ümmet Gazetesi'nde. <clears throat> Dediler ki D G M savcısı sizin hakkınızda idam kararı çıkarmış veya çıkarmaya çalışıyor. Biz dedik ki o kendi eliyle kendi idamını hazırlamıştır. Nasıl? Biz kendilerinin bir köpek ulumasından başka, havlamasından başka bir şey olmayan anayasalarına karşı geldiğimizden dolayı bizi idama mahkum ediyor, etmek istiyor. Biz de diyoruz ki ya sen ya senin suçun Allah'ın anayasasına karşı geldiğinden dolayı senin suçun idam değil de ya nedir?
Şimdi sen kendi elinle kendi idam kararını veriyorsun. Bir küfür kanununa karşı geldiğinden dolayı bir insanı idama, bir mümini idama mahkum ediyorsun da bu hareketinle, bu kararınla acaba sen Allah'ın kitabına, Allah'ın kitabından ibaret olan Allah'ın anayasasına karşı gelmiyor musun? Karşı geldiğinden dolayı, karşı geldiğinden dolayı kendi idam kararını kendi elinle vermiş oluyorsun. Korkulacak bir şey yok. Ma esabe min musibetin illa biiznillah. Ne diyor Allah? Hiçbir musibet isabet etmez Allah'ın izni olmadıkça. Ne korkuyorsunuz? Ma esabe min musibetin illa biiznillah. Allah'ın izni olmadıkça, Allah izin vermedikçe sizin başınıza musibet gelmez. Parmağınıza dahi bir diken batmaz. Ayağınız dahi bir taşa dokunmaz. Bir sivrisinek dahi size iğnesini sokmaz. Allah izin vermedikçe. Her şey onun elinde. Dünyanın hakimleri, savcıları vız gelir. Korkulacak bir şey yok. Kalpler onun elinde. İman bu. İman bu. Allah izin vermedikçe ne sizi hapishaneye götürebilirler, ne asabilirler, ne şöyle yapabilirler, ne böyle yapabilirler. Ha, o izin vermişse o zaman öper başınıza korsunuz. Onun izni olursa, o izin verirse ona rıza göstermeniz lazım. Niye? O yanlış yapmaz. Onda hayır vardır. Ne diyor Mevlana? Görelim Mevla neyler? Neylerse güzel eyler. Hak şerleri hayreyler.
Arif ani seyreyler, zannetme ki gayreyler, görelim Mevla neyler, neylerse güzel eyler. Her şey güzel. Ne demiş Yunus Emre? Narın da güzel, nurun da güzel. Boşuna yoruluyorsunuz ya. Boşuna korkuyorsunuz. Korkuyoruz da daha doğrusu diyelim. Yok. Mülk Allah. O hayırları şer, şerleri hayır eyler. Şerrin arkasında da hayır vardır. Adana'dan, Adana müftülüğünden bizi uzaklaştırdılar. Evet. Müftüydüm ben Adana'da. on beş sene kaldım. Kimseye de boyun eğmedim. Putun resmini de ne müftülüklere ne de Kur'an kurslarına asmadım. Fakat tahammül edemediler. Niye putu müftülük binasına asmadın diye tahammül edemediler. Yediremediler. Ne yapalım dediler. Bu müftüye yol verelim. Bu bizim işimize yaramaz. Yol verdiler. Mahkemeye de verdiler. Adana Ağır Ceza Mahkemesi'ne verdiler. Hmm. Allah ne yaptı? on senedir, on bir senedir burada yaşatıyor. Ve hayır varmış. Elhamdülillah şu on sene içerisinde şu cemaat tevhid akidesini öğrendi. Hem öylesine. Hocalarını da, Diyanet reislerini de terletecek, dize getirecek şekilde tevhidi öğrendi. Putu öğrendi. Türkiye'yi o hale getiren putun kim olduğunu en ince teferruatına varıncaya kadar öğrendi. Elhamdülillah. Takvimi değiştirdi. Bir inkılaptır o. Kimse ona cesaret edemedi. on senedir partiler, partilerin kolları burada. Hangisi yapabildi? Bir hicri takvimi gündeme getirebildi.
Belki Türkiye'de mani olabilirlerdi. Fakat burada kim maniydi? Yapamadılar. Bunlardan bir istikbal, bir şeriat devleti beklemeyin. Bütün emekleriniz boşa çıkar. Daha bir takvimi duvara asmasını bilemeyen, o cesareti göstermeyen bir zihniyetten ne beklersiniz?